Son zamanlarda internette dolaşırken videolarda gördüğüm bir ürün vardı arkadaşlar. Birçok kimse inceleme yapıyordu. Bu incelemeyi yaptıkları ürünü benim ihtiyacım olur mu diye düşünürken ta ki otomobil videosu ve evdeki temizlik videolarını yaparken ihtiyacım olduğunu gördüm arkadaşlar. Biliyorsunuz, takip edenler bilir. Otomobil temizleme videoları ve evde koltuk, halı temizleme gibi videolar yapıyorum. İşte bunları yaparken bu ürüne benim de ihtiyacım olduğunu düşündüm. Gördüğünüz şu turbofandan birçok kimse bunların incelemelerini yapmış. Ben de dediğim gibi ihtiyacım yok diye düşünürken daha sonrasında ihtiyacım olduğunu gördüm. Biraz araştırmalar yaptım. İnternet sitelerinde dolaştım. Yorumlara baktım. Biraz kafam karıştı arkadaşlar. Bu tür ürünleri eğer siz de alacaksanız görmüşsünüzdür. Fiyat skalası çok geniş. beş yüz liradan tutun üç bin liraya kadar bu ürünlerden satışı yapılıyor. Baktığınız zaman özellik olarak hepsi de neredeyse aynı gibi gözüküyor. Yorumlara bakıyorsunuz. Bazılarında çok kötü yorumlar var. Bazılarında çok iyi yorumlar var. İşte benim de kafam biraz karışmıştı. Kadere kısmet dedik. Bir tane üründen sipariş verdik. Benim elimdeki bu fanın özelliklerini gösterip kullandığım alanlarda da birkaç video ile sizlere performansını göstermeye çalışacağım. Bu model iki bin beş yüz miliamper gücünde bir bataryası bulunuyor. Type-C şarj üzerinden şarj edebiliyorsunuz. üç kademeli vitesi var ve birazdan göstereceğim. Bir de turbo fan kısmı var. Yani en yüksek moda geçiş yapabiliyorsunuz. Şuradaki başlık yerinden ayrılabiliyor. Bu başlığı yerinden ayırarak daha geniş alanlara hava üflemesi yaptırabiliyorsunuz. Bunu takarsanız manyetik bir şekilde, mıknatıslı bir şekilde buraya hemen tutuyor. Bu şekilde yaptığımız zaman da alan daha da daraldığı için daha fazla performans göstererek şiddetini daha da arttırmış oluyorsunuz. Ama burada eksi olarak göstereceğim bir durum var arkadaşlar. Bazı modellerde burada çubuk şeklinde bir ince nozul daha bulunuyor. Bunda öyle bir nozul yok. Daraltma biraz daha yükseltilmiş olsaydı bu cihazın performansı daha da yükseltilebilirdi diye düşünüyorum. Cihazla ilgili çok fazla teknik detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Onları zaten videonun açıklamalar kısmına bırakacağım, linkten inceleyebilirsiniz. Ben yorumlara baktım, biraz araştırmalar yaptım. Yorumlarda en yüksek puanı almış, satış sıralamasında biraz daha yüksekte olan bir ürünü tercih ettim. Cihaz nasıl çalışıyor? Ön tarafında bir tane tetik bulunuyor. Bu tetiğe bir kere bastığımızda cihaz aktif hale geliyor ama çalışmıyor. Bir kere daha bastığımda şu anda birinci viteste, sesini de duyuyorsunuz. Şu anda birinci viteste, tekrar bastığımda ikinci viteste, tekrar bastığımda üçüncü viteste. Kapatmak istediğimde de tetiğe uzun süreli bastığım zaman kapatabiliyorum. Şimdi burada turbo fan kısmı da var. Eğer buradaki tetiğe basılı tutarsak da en yüksek modda, turbo modda çalışmaya başlıyor. En yüksek moda geçmek istiyorsanız dediğim gibi buradaki tuşa basılı tutmamız gerekiyor. Turbo fanı biraz test edeceğiz. Nerelerde kullandım onları sizlere göstermeye çalışacağım. Performansını belki videoda çok fazla anlayamayabilirsiniz ama arkadaşlar az önce gösterdiğim en yüksek modda bayağı şiddetli bir üfleme yapıyor. Bununla birçok yeri temizleyebilirsiniz. Veya bu cihazda balon şişirme, yatak şişirme gibi malzemeleri dahi şişirebilirsiniz. Şimdi testlerini yapalım. Bakalım nasıl bir performans veriyor. Ben nerelerde kullanmışım onlara bir bakalım. İlk testi fanın kendi kutusuyla yapacağız. Şurada masanın üzerine koydum. Yaklaşık kırk santimlik mesafeden birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod ve turbo mod ile üfleme seviyesine bakacağız. Ne kadar ileriye ittirebilecek ona bakacağız. Birinci modda çalıştırıyorum. Şu anda bir hareket olmadı. İkinci mod.
Üçüncü mod. Şimdi de turbo moda geçeceğim arkadaşlar. Turbo modda da masadan aşağıya itebildi. Masanın boyu da yaklaşık bir metre kırk santimde geriden aldığımda da bir buçuk metrelik bir mesafeden bu kutuyu yere düşürebildi. Temizlemek istediğim yer cam balkonda görüyorsunuz. Şurada oluklar var. Bizim çocuk sağ olsun iç kısmını bayağı doldurmuş arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada kapı içerisinde sinekliklerin alt kısmında şuradaki oluklarda da zaman zaman tıkanmalar oluyor. Buraları da bu şekilde temizlemek yapalım. Çekmece içlerinde tozları çıkaramadığımız zaman gene görüyorsunuz tozlar var. Eğer böyle raylı bir portmantonuz varsa buralarda toz birikmeleri oluyor. Bunlar da rayların düzgün gitmemesine neden oluyor. Şu anda çok fazla toz yok ama bu şekilde buralarda da kullanılabilir. Şurada fırının üst kısmında bir boşluk var. Buradaki boşluğa süpürgeyi falan sokamıyoruz. Biraz zorlanıyor. Zaman zaman tozlanıyor burası. Burada bu şekilde gene buralarda rahatça kullanabiliyoruz. Biraz daha uzak mesafeden perdede test yapacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaşık üç buçuk metre dört metre civarında bir alandan karşı tarafta perdedeki hareketi göstereceğim. Kalın bir perde, bunu bile bayağı bir oynatabiliyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaşayım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı kalın bir perde bunlar. Sonuç olarak işime yaramaz diye düşündüğüm bir cihazın işime yaradığını gördüm. Zaten az önce sizlere de söylemiştim. Temizlik videoları yapıyorum. Oralarda bu tür ürünlere ihtiyaç oluyor. Aslında otomobilimde de kullanacağım. Videoda fark ettiyseniz kullandığım alanlar çokça fazla kirli değildi zaten. Performansını perde üzerinde ve kutu testinde göstermeye çalıştım. Diğer gösterdiğim alanlarda nerelerde kullanabileceğimi göstermek amacıylaydı. Bu cihazlarla ilgili çok fazla teknik bilgi sahibi değilim arkadaşlar. Bunların detaylarına bakmak isterseniz videonun açıklamalar kısmına link bırakacağım. Eğer ilerleyen zamanlarda aklınıza takılan bir soru olursa veya bu ürünle ilgili bir sıkıntıyla karşılaşırsam ben videonun açıklamalar kısmına not bırakırım. Zaman zaman videonun açıklamalar kısmına bakarsanız oradan da bilgi alabilirsiniz. Aklınıza takılan sorularda da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.